Çocuğun okulu için ikametgah alacaktım.
Siz geçin, geliyorum.
Abi çaylar ve sohbet için teşekkür ederim.
Yine beklerim.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Hadi bize gelin yemeğe. Nasıl olsa gün bitti.
Benim mesai yeni başlıyor. Meyhaneye gitmem lazım. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Eyvallah abi.
Güle güle.
Aslında ben de izin isteyeyim. Gülçin raporları hazır edecekti.
Bana bir ihtiyaç var mı aynada?
Yok Yılmaz, yarın görüşürüz.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Alo. Ne oldu Ceyda? Hı hı. Anladım. Peki. Gerekeni yapın Ceyda. Tabii katılacağım. Tüm ortaklarımıza davetiye gidiyor değil mi? Tamam.
Ne oldu? Yüzün döndü.
Yok bir şey. Genel kurul yapılacak da tekstilde.
Filiz. Yani onlara da haber verilecek değil mi?
Herhalde.
Çok oldu değil mi?
4 sene, 3 ay 12 gün.
Hiç haberleşmediniz. Yani belki de gelmez.
Gelir veya gelmez. Kendi bilir. Benim için o mesele kapandı Salih.
O yüzden günleri bile sayıyorsun.
Bak babaanne.
Elifçim bak her yer sular içinde kalıyor. Şöyle sakin sakin yüzsen. Aslında bu yaz seni yüzme okuluna gönderseydik iyi olacaktı.
Handan Hanım, Ömer Bey telefonda.
Baban arıyor. Alo? Oğlum, nasılsın?
Ben de konuşacağım.
Nasıl? Yarın mı? Harika. Tamam, hemen odalarınızı hazırlatırım. Mehmet sizi karşılar. Hı hı. Elif'i de yollamam. Filiz'i öp canım, bay bay. Acelesi vardı, kapadı. Düşürme dudağını hemen. Yarın geliyor. Hem halan da geliyor. Sana kim bilir neler neler getirecekler.
Nereden geliyorlar?
İtalya'dan. Hani sana kartlar atmıştı. Sen de gitmiştin bebekken ama hatırlamıyorsun.
İtalya çok mu uzak?
Evet canım, uzak sayılır.
Babam niye o kadar uzağa gitti? Ben biliyorum.
Öyle mi? Hadi gel, şu ıslak mayonu değiştireyim.
Babam bana dünyanın en büyük bebeğini getirecek. Ondan gitti İtalya'ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.